Cihat esasında manevi cihattır. Maddi cihat da bunun içerisine girer ama maddi cihat devletin talimatıyla, onun ilanıyla bazı insanlara münhasır bir cihattır. Ama bu manevi cihat her mümine, her inanana farz olan öyle bir cihattır ki bu hayat boyu devam eder. Bu cihadın mağlubiyeti insanın ahiretini kaybetmesine, Allah korusun inancını yitirmesine sebebiyet verir. Maddi cihattı kaybeden bir adam şehit makamına çıkar. Kazanırsa gazi olur. Ama manevi cihatta mağlup olan bir insanın ebedi hayatı ve imani hayatı tehlikeye girebilir. Kaybettiği alanlara göre bu değişir. Ayrıca manevi cihat, yani nefisle cihat, hayat boyu devam eden bir cihattır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Bedir Harbi'nden dönerken en zor harp, en sıkıntılı harp, adeta İslam'ın ölüm kalım meselesi diye tarif ve tayin ettiğimiz Bedir Harbi. 300 kişi 900 kişiyle mücadele ediyor. Onlar hazırlıklı müsellah gelmiş atların üzerinde. Sahabe, ehli iman zayıf. 3-5 tane at var, gerisi piyade. En zayıf anlarında Cenab-ı Hak en şiddetli harbin içerisine sokuyor inananları. Öyle şiddetli, öyle bir milat icap ettirecek harptir ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe ordusunu müşriklerle muharebeye soktuğunda çadırında secdeye kapanıyor. Şu meşhur ifadeyi terennüm ediyor. Ya Rabbi, bugün bu sahabeler, bu müminler, sana inanan bu insanlar bu muharebede eğer mağlup olursa, galip olmazsa, ölürlerse, netice alınmazsa sana kıyamete kadar secdeye girecek baş kalmıyor ya Rabbi diyor. Sızlıyor içerisinden. Yani ellerinden geldiği kadar maddi mücadelenin şartlarını oluşturmalarına rağmen Allah'a iltica, yalvarma, ona sığınma dediğimiz dua musluğunu da hakkıyla açıp, hakkıyla o alana da müdahil olup, rıza ilahiyi, rıza-i bari'yi kazanıp muvaffakiyete gitmenin bütün maddi ve manevi şartları ellerinden geldikleri kadar hazır hale getiriliyor. Neticede 300 kişi 900 kişiyi mağlup ediyor. Onlar toparlanıp Mekke'lerine gidiyorlar. Dönerken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe-i kirama Cihadı ekberden, cihadı asgardan cihadı ekbere dönüyoruz diyor. Cihadı asgardan cihadı ekbere dönüyoruz. Ya Resulullah, daha bundan büyük bir cihat mı olur? Ölüm kalım mücadelesinden çıktık. Değil mi? Her şeyimizi feda ederek geldik. Allah'ın rızasından başka hiçbir beklentimiz yok. Geride de hanımlardan, çocuklardan başka kimse bırakmadık. Bundan daha büyük bir cihat mı olur? Evet, bundan daha büyük bir cihat insanın hayat boyu yapacağı nefsiyle, günahlarıyla mücahede ve cihattır. Bu arada sırada vuku bulur. Bazen de bir adam ömür boyu böyle bir silahlı cihada maruz kalmaz. Ama nefisle mücadele insanın içinde olması hasebiyle hem devamlıdır, hem hayat boyudur, hem de orada ölmek, Allah korusun orada mağlup olmak, insanın maneviyatını götürmesinden dolayı o cihada göre bu cihadı ekber, maddi cihat, cihadı asgar, yani en küçük cihat, en büyük cihat konumuna girer. Bugün bizim de vazifemiz İslam'a karşı şu manevi mücadele, manevi muhalefet, fikri alanda değil mi yapılan şu mücadeleye elimizden geldiği kadar veya şu cihada elimizden geldiği kadar gayret gösterip kendi donanımlarımızla, kendi imkanlarımızla ehli imanı rahatlatma, onları tereddütten, teşeddütten veya Allah korusun şirk bataklığından, manevi şirkten kurtarma adına biz buna manevi cihat diyoruz. Bu da bir müminin üzerine yapabildiği nispette, gücü yettiği nispette hayatı boyunca terettüp eden bir manevi vazifedir.